Halil Aleyhissalatu Vesselam oradan aşağı atılacağı zaman Cebrail Aleyhisselam geliyor. Ya İbrahim, elek helleke min hace. Bir ihtiyacın, bir şey var mı? Biz olsak ya yanıyoruz burada. Atıyorlar bizi ateşe. Bir de gelmiş diyorsun ki bir ihtiyacın var mı yani? Ne ne demek ya? Ben de senin Allah'ına güvendim. Sana güvendim. Yani Cibril geliyor gidiyor nasıl olsa bir de Allah var her şeyi yaratan Nemrut kim? Putlar kim? Ben iman ettim bir olan Allah'a ondan sonra başıma gelene bak koydular beni mancına tam attı atacaklar beni kurtarmıyorsunuz ya biz olsak hemen ne yaparız? Biz olsak ya Allah bir şey yok ben onu inkar ettim ben, ben tamam şeriatçı değilim arkadaşlar beni çıkarın bir tane komşer öyle anlattıydı valla. Ya diyor bu Müslümanlar da çok sahtekarlar var. Diyor. Niye dedim? Aldık adamı buraya diyor sorguluyoruz. Şeriatçı mısın? Değilim dedi diyor. Bir tokat çaktım diyor. Cavur musun lan dedim diyor. Müslümansan şeriatçı olacaksın. O da zannetmemiş ki komiserin öyle diyeceği Böyle komiserler falan oluyor tabii ki. Allah Allah. Efendi Hazretleri'nin köyünde de olmuş ya o zaman jandarmaya şikayet ediyorlar. Elif Bağ okutanları, Kur'an okutanları köylerde basıyorlar jandarmalar evleri. Milli şef dönemi. Efendim muhtar da hocayı şikayet ediyor yani madalya almak için bu hoca Elif Bağ okutuyor diye jandarmanda o vakit komutanı tabi bunu çağırıyorlar yani şahit diye efendim e, sen mi bunu gördün nasıl nerede okutuyorlar ne yapıyorlar ne ediyorlar biliyorsun samanlıklarda mamanlıklarda o zamanlar millet e, Kur'an okutuyorlar. O da diyor ki ben gördüm diyor. Şöyle okutuyorlar, böyle okutuyorlar. Ah, alıyor bunu duvara bir çalıyor. Muhtar diyor. Seni hangi gavur doğurdu diyor. Bu da zannediyor ki bana madalya takacak. Memlekette hoş. Müslüman yok değil. Yani biz hemen ne yapıyoruz? Su koyu veriyoruz. Hemen ben değilim, şu değilim, bu lafı ben demedim. Şu manayı kastetmiştim. Lan bırak, Doğru konuş. Sonra arkasında durabileceğin lafı konuşma. Allah bizi dayanamayacağımız imtihanlara tabi etmesin. Amin. Amin. Ey İbrahim senin bir isteğin var mı diyor. Biz olsak ya çabuk beni al buradan götürsen zaten istediğin zaman uçuyorsun uçuruyorsun. Ben de kurtulayım buradan az daha atılacağız. Geç kaldın yanmıştım ben birazdan. Gelmeseydi. İbrahim Aleyhisselam diyor ki Emma fela sana mı ihtiyacım olacak diyor. Sana hiç işim olmaz diyor. Ya vallahi ben en ufak bir şeyde Cebrail Aleyhisselam gelse epey bir arzu hal liste veririm ya. Şunları hallet ey mübarek bey. Meleklerin peygamberisin ya. Veririm ne olacak? Gelmiş diyor bir işim var mı? Ben de veririm. Baya bir zındıklar var onları halleder. E şunlar liste veririm zındıklar listesi falan. <laughs> ben öyle şey yapmam ki. Acımam ki. Ondan sonra ama işte gelen yok, giden yok. Kendi kendimize gelin gibi olup duruyoruz. Ama Allah'a arzu halleri veriyoruz. Rabbim bazılarını hallediyor. Kimini dünyada, kimini ahiretten önce. En sonunda mühim değil. Zındıklar ahirette gününü görecek. Ve se'lemüllezine zalemü eyyemun kalabin Yakında o zalimler ne biçim bir yere gideceklerini bilecekler. He. Efendim iman şartları ikidir diyenler. Yahudi Hristiyanlar cennete dolduranlar, dinler arası diyalog diye Kur'an'ı efendim hadisleri inkar ettirenler, kaderi inkar edenler, sahabeye sövenler, o şiayı destekleyenler, yakında o zalimler bilecekler. Hangi akıbet, hangi yere gidecekler? Onlar nasıl olsa ahiret var. Efendi Hazretlerimizin önemli bir sözü var bu hususta yani. Ahiret olmasaydı diyor şimdi çatlardım mı? Yani Allah'ın dinine karşı gayretimden dolayı diyor. Şu anda çatlardım diyor. Ama ahiretin olduğunu bilmek bizi biraz rahatlatıyor. Çünkü yakındır görüşeceğiz. Yakındır görüşeceğiz zalimlerle, kafirlerle, münafıklarla, bu milleti ehli sünnetten ayırmak isteyen zındıklarla. Hem de hoca kılığında, hacı hoca adı altında. Yakında görüşeceğiz. O için.